Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber lezzetiyle damakları çatlatan kuymak tarifi yapacağız. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar, tarife geçmeden önce sizlere belirtmek istediğim bir konu var. Kuymak ve muhlama tamamen ayrılar. Bunları aynı parantez içinde kullananlar var ama tamamen Trabzon kuymağı mısır unuyla yapılan kuymak. Muhlama da sadece beyaz unla yapılana denir. Muhlamada peynir oranı biraz fazla tutulur ama kuymakta çok fazla peynir kullanılmaz. Bu bilgiyi de vermiş olduktan sonra tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle tavamıza 1,5 yemek kaşığı tereyağımızı aldık ve erimesini, iyice suyun çekmesini bekleyeceğiz. Yağımızın biraz kavrulmasını bekledikten sonra mısır ununu ilave edeceğiz. Yağınız bu şekildeyken mısır ununu ilave etmeyin. Çünkü tereyağı içinde su barındıran bir üründür. Kendi içindeki suyunu salıp iyice böyle kızarıncaya kadar beklemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi tereyağım eridi ve bir güzel kızardıktan sonra köpüğünü kaybetti, şeffaflaştı. Daha sonra kişi sayısına göre birer yemek kaşığı olarak mısır unu ilave ediyoruz. Şu an ben 2 kişilik hazırlıyorum. Onun için 2 yemek kaşığı mısır unumu yağımın içine ilave ettim. Ve aşağı yukarı 1 dakika kadar kavuruyorum unumu. Dediğim gibi siz yapacağınız kişi sayısına göre yemek kaşığını aynı oranlarda ayarlayabilirsiniz. 3 kişiyseniz 3 yemek kaşığı, 4 kişiyseniz 4 yemek kaşığı mısır unu kullanın arkadaşlar. Mısır ununu da çok fazla kavurmuyorum. Çabucak yanabilir çünkü. Dediğim gibi karıştırarak kısık ateşte 1 dakika kadar sadece hafiften renginin değişmesi yeterli olacaktır. Şöyle kenarlarından da karıştırırsanız kenar kısımları yanmamış olur. 2 yemek kaşığı mısır unumuza yarım su bardağından çok az, biraz bir miktar daha fazla sıcak su ilave edeceğiz. Onun için yan tarafta ocağımda sıcak suyu hazırladım ve ilave ediyorum. Dediğim gibi 2 yemek kaşığı un kullandığım için 1 su bardağına yakın su kullandım. Siz oranları kendinize kişi sayısına göre, kullandığınız malzemeye göre ayarlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyu ilave ettikten sonra suyunu çekinceye kadar karıştırıyorum. Ardından peynirlerini ilave edeceğim. Peynir olarak isterseniz dil peyniri, isterseniz kaşar peyniri. Ben şu anda tost peyniri kullanacağım arkadaşlar. O da güzel oluyor. Eğer iyi marka denk geldiyse çok güzel oluyor lezzeti. Ayrıyetten tuz ilavesi yapmanıza da gerek kalmıyor. Dediğim gibi ben tost peyniri kullanacağım için tuz ilavesi yapmadım. Ama siz kaşar veya dil peyniri kullandıysanız bir miktar tuz ilave edebilirsiniz. Peynirimi de ilave ettim.
Ve peynirim eriyinceye kadar bekleyeceğim. Hem biraz daha içini çekecektir kuymağımız. Şöyle dibini tutmasın diye de bir güzel kazıdık. Şöyle hafiften peynirlerimiz her tarafa işlesin diye karıştırıyorum. Dediğim gibi dibe tutmaması için de arada dibini kazırsanız daha iyi olur. Şimdi peynirimizin erimesini bekleyeceğiz. Peynirimiz eridikten sonra yağlarını kenara salacaktır. O zaman piştiğini anlamış olacağız arkadaşlar. Ve piştikten sonra servis yapabilirsiniz. Eğer tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.